Sadece bunları yaparak mı bu kadar para kazanıyorlar? Tanrı aşkına. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber TikTok fenomeni oluyorum. Hadi geçelim. O yakışıklı güvenlikse ben de yakışıklı güvenlik ikiyim, tamam mı? Merhaba arkadaşlar, ben e, canlı yayında şu anda. Lütfen bağış atın, roket atın, ev atın, uçak atın, araba atın, bir şey atın. Bana para ver, bana para ver, bana para ver, para para para, para ulan. Ben yakışıklı güvenlik iki. Şu tipime bakın oğlum, ne karizmayım lan ben. Biraz Jahrein'i andırıyorum ama e, yakışıklıyım değil mi? <laughs> Evet, yani TikTok'ta ilk defa bir e, canlı yayın açtım. Canlı yayında bana geldi yüz dolar. yüz dolarda bugün ne yapacağız onu göstereyim. Tanımadınız mı oğlum beni? Ben yakışıklı güvenlik iki. Tanımadın mı beni? He? Oğlum ben siksok fenomeniyim lan. Siksok fenomeniyim oğlum. Siker sokar. Oo, hop. <laughs> Bağış arkadaşlar, bunlar bağış. <laughs> Yerdeki paralar bağış diyor. Benim takipçi bağış verdi, korkmayın lan. Ben tanımadınız mı oğlum beni? Siksok fenomeni, yakışıklı güvenlik ikiyim ben. Korkmayın lan bu kadar. Yani geçen A V M'nin önündeydim. A V M'nin önünde eline telefon alan herkes, baktım ki siksok çekiyor. Lan dedim ki bu siksokta ne var? Bir girdim baktım ki millet deli dana gibi bir şeyler paylaşmışlar. Bebeğim teslim ol.
Kaldır ellerini.
Bana para yollayın yoksa belanızı sikerim. Oh bitch. Amına koyayım yarram suyunu iç. Oh bitch. Biri dans ediyor ama nasıl dans? Saçma sapan dans. Ama karı gibi böyle bakıyor. Karı gibi böyle bakıyor. Bunu paylaşmış. Altına abaza dayılar yazmış. Hemen uçaklar atmış, bir şeyler atmış. Bu şekilde ünlü olmuşlar, para kazanıyorlar. E ben dedim ki ben de bu şekilde bir para kazanırım belki. Bir tane girdim baktım bir tane yakışıklı güvenlik diye biri var. Benden yakışıklı değil. Öncelikle onu söyleyeyim. Ben dedim ki yakışıklı güvenlik iki açayım. Lan siz gerçek yakışıklı güvenliği bir tanıyın dedim. Böyle bir yakışıklılık karizma varken. Dedim ki sen hayırdır dedim. Bunu açtım. E şimdi e, bir takipçim var. O da benim fake'im ya, kimse söylemeyin. Ee, ama olsun olsun, bir başlangıç iyidir. Bir olarak başladık. Şimdi herkesi tek tek takip ettireceğim. Şimdi
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. Instagram'da on beş milyon takipçim var.
TikTok'ta on milyon takipçim var. Benimle röportaj yapmak ister misiniz? Elimdeki gizemli kutu mu, bin dolar mı?
Gizemli kutu.
Gizemli kutuyu seçti. Evet, gizemli kutuyu veriyoruz. Al bakalım.
Bu ne amına koyayım, boş.
Sen seçtin. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün eskortlarla beraberiz. <laughs> Eskort diyorum. Yani hayat kadınları bunlar. Emekçi kadınlarımız. Abla sana ne oluyor böyle, gözler gitmiş ama. Bunlar emekçiler. Emekçiler arkadaşlar bunlar. Lütfen bize uçak atın. Uçak atsın desinler. Uçak at de. Uçak atın. Bize abone ol, takipçi ol. Bir de araba var mı? Araba, araba atın. Araba, fişek bir şey atın bize. Para lazım, para. Bu hayat kadınlarını biraz da bu yollardan çıkartmamız lazım. Düzeltmemiz lazım. Yoksa bunlar çok bozuldu. Şş, abone olun deyin. Çekiyorum.
Siktirin gidin, ne para vereceğim size hadi. Evet arkadaşlar, daha yeni paylaşımımdan bana bir sürü like gelmiş, uçak gelmiş. Oğlum bu millet niye escort seviyor amına koyayım? Niye ben yakışıklı güvenlik ikiyim? Daha yakışıklıyım. Niye bana para gelmiyor da bu eskortlara geliyor? He? Neyse o paraları zaten eskortlara vermeyeceğim. Ben harcayacağım. Neyse hadi öpüyorum size. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar abone olun. Ar- arkadaşlar hepinizi seviyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arabamı size tanıtacağım. Bir like uçak muçak araba atın. Da, geçen bana uçak atmışsınız. <laughs> Enayiler o üç yüz bin lira etti, bunu aldım ben de. Enayi parası dedim, aldım bu arabayı. Ulan efsane bir şey bak, bu Şahin var ya, bu Şahin. Doğan Şahin bu. S L X ben size göstereceğim şimdi size. Evet şöyle bakın arkadaşlar. Sunroof'u bile var. Sunroof'u bile var. Farlara bak. Ya far. Aa, sis farı bile var bak arkadaşlar. Yani bu arabayı böyle sayenizde aldım. Hepimiz bir aileyiz. Bana atın, ben harcayayım ailenin parasını. Sizler için. Sizler için seviyorum sizi, öpüyorum. Ah. Neyse hadi bu kerizleri biraz daha dolandırsak. İkinci tofaşımıza çekeriz. <laughs> Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi de tofaşımızın içini çekiyorum. Geçenki tofaş videomda bana yine uçak atmışsınız. Bu sigara, sigara değil arkadaşlar, bunları yanlış görüyorsunuz. Yani şöyle göstereyim ben size. Sağ olun, teşekkür ederim öncelikle daha yeni attığınız bağışlardan dolayı. Kırmızı ışık yanıyor, ondan duruyorum. Sağ olun başta. Yani bir uçak daha atarsanız bir tofaş daha alacağım. Sağ olun. Hadi bir uçak daha atın. Hepinizi seviyorum. Seviyorum hepinizi, öpüyorum. Bay bay. Bu videoda bir izlense, biraz videodan para gelse Lambo'ya geçeriz. Lambo'ya geçeriz. Toros'tan Lambo'ya geçen ilk adam oluruz. Hadi bakalım Tofaş'ın. Of, uçuyor lan bu. Uhu. Arkadaşlar ilk kazamızı yaptık. İlk kazamızı yaptık gördüğünüz gibi. Nazar değdi bu kem gözü piçler yüzünden. Bakın bakın kem gözü, hangi piç kem gözünü kullandırdı? Yani bu Toros'umuzu, Tofaş'ımızı, yani göz bebeğimi ben kıyamıyorum, çıkarayım. Bir tane piç geldi çarptı. Orospu çocuğu kaçtı, bir de arabayı bıraktı kaçtı. Çekemedim onu. Onu çekemedim. Ama bu ihanettir, şerefsizliktir. İlk kazamız. Kazasızdı bu araba. İlk defa kaza yaptı. Hadi bu videodan da bir uçak gelirse yenisini alırım ben ya. Yenisini alırız. Uçak gelirse yenisini alırız. Şöyle bakalım birkaç takipçimiz olmuş. Oha lan, bir milyon mu? Lan kaç tane uçak attınız lan böyle? Oha, Lamborghini parası gelmiş lan. Ben bir Lambo çekeceğim hemen. <laughs> Lamborghini. Arkadaşlar hepinizden Allah razı olsun. Lamborghini çektim sizin sayenizde. Enayi kerizler. <laughs> Ben bu piyasadan çıkıyorum. Lamborghini'mi çektim. Gidiyorum abi. Size bir de video üretmekle uğraşacağım ya. Enayiler sizi şöyle göstereyim. Lamborghini'mi görmek isterseniz. Şöyle göstereyim Lamborghini'mi. Şöyle. Buna da nazar etmeyin. Tofaşımı hala saklıyorum ona göre. Benim ilk arabam. Yani görüldüğü gibi Enayilerden aldığımız paralarla hemen çektik Tofaş'ımızı. Tofaş'ımızı diyorum pardon. Lamborghini'mizi. Tofaş'ı da çektik gerçi. Şöyle bir ara gaz vereyim. Bak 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 bak. Uhu, bir drift. Cezasını da ödeyecek kadar para var. Cezasını da yazsınlar. Anasını satayım. Para bol. Bir uçak daha bir video çekeriz. Bir uçak daha yollarlar enayiler. Hop.